Sabır o satılmadı mı hala? O satılmadı mı?
Ee, ya bu işe hobi olarak başladım, takı olayına. Ya besme kurslarına katıldım. Hobi olarak başladığım şey böyle tezgah açmaya kadar geldi işte. Tek takı kursu vardı. Orada da biz de takıdaki öğrenciler olarak böyle bir teklif gelince de işte belediye böyle bir destek verince de biz de katılmak istedik. Buradayız işte. Ben bir şeylerle oyalanmayı seviyorum. Evde çok boş kalamıyorum. Bir şeyler üretmeyi de seviyorum. Bir de yılların çalışma alışkanlığı var. otuz seneden fazla çalıştım ben. Yani böyle evde boş oturamıyorum. Zaten bakın genelde çalışmayan kadınlar daha fazla eziliyorlar. Ya para bir şekilde kadınların daha fazla saygı görmesini de sağlıyor. Kesinlikle bütün kızlar, kadınlar kendi ayaklarının üzerinde durabilmeliler yani.
yirmi beş yıldır işte bu hobi işleriyle, besmeklerle, bunlarla uğraşıyorum. Çok seviyorum. Yani bir nevi terapi gibi bir şey. Ya ben e, evde durmayı seven bir insan hiç değilim. Bu benim çocukluğumdan bu yana gelen bir şey yani. Ben hiç evde durup da böyle hani evle ilgili hayallerim hiç olmadı. Hep dışarıda. Ki öyle de oldu. Evlendikten sonra da ben yirmi üç yaşında evlendim. yirmi sekiz yaşında ben bu işe başladım. Öyle söyleyeyim. Arayış içerisindeydim. Evde durmak istemiyordum. Ya çalışacaktım ya böyle bir şey yapacaktım. O zaman belediyenin vermiş olduğu imkanlar vardı. İşte kurslar. Öyle başladım. Bir daha da kopamadım. Bu da bir, bir nevi bağımlılık yani. Ee, ekonomi olarak hani evet tabii ki de yaptığımın karşılığını almak isterim tabii ki de. Şu an onu zaten yapıyoruz. Ee, ben bunu ilk başta talebe olarak, zaten talebeyim, şu anda da aynı talebeyim. Hani ekonomi olarak değil, sadece hobi olarak girdim ben bu işe. Meşgale olsun. Mesela boyama yapıyorum. Ondan sonra işte çanta yapıyorum, onu diğer standa. Porselen e, bazen bunları mesela e, bu şekilde de getirtebiliyoruz, ham olarak alıyoruz. Bazen bunu atölyede yaptırabiliyoruz şey fincan olarak. Biz de bunun üzerlerini işte e, işliyoruz, e, fırınlıyoruz. sekiz yüz derecede pişiriyoruz mesela. <clears throat> Bunlar e, Osmanlı e, modellerimiz.
Eskitme diyeyim, otlama hani. Sabah dokuzdan, dokuzdan e, akşam dörde kadar dersimiz sürüyor. Hani günlük e, ortalama altı yedi tane yapılıyor. E, fincanlarda e, üç yüzden başlıyor, bin T L'ye kadar fiyatlarımız var.
Ee, bunları yapıyorum. Amigurumi çanta süsü. Örme anahtarlık. Böyle yapıyorum. Yani hiç kalkmazsam yani dört beş saatte bitirebilirim bir tanesini. Her şekilde değişiyor. Kendilerine yani özgüvenleri, yani kimseye kadınlar muhtaç değil. Biz her şeyi beceririz. Yani kendi gücümüz için. Yani niye başkalarının eline bakalım? Kadın erkeğe muhtaç olmamalı tabii. Her kadın kendi gücünü eline alsın. Biz her şeyi yaparız. Her şeyin üstesinden geliriz.
Zamanında eşimin çalışmama izin vermemesini, eee, şimdi acısını çekiyorum. O zaman çalışmama izin verseydi ben de bir her çalışan kadın gibi emekli olurdum. Bir maaş sahibi olurdum. Olmadı ama belirli bir zaman geldikten sonra bütçeler daralınca mecburen el işi, işte, eee, pazarlarda, eee, sattık ördüklerimi satmaya karar verdim. Hemen hemen yedi sekiz senedir de bu bu işle uğraşıyorum. O zamanki, eee, zihniyet diyelim, işte, eşler çalışmaz, eee, ev kocaları t getirir, hanım da evde onunla idare eder mantığı vardı. Ben eşime, eee, ben çalışayım dediğimde, işte, "Aç mı kaldın?" sorusunu so so şey cevabını verdi bana. Eee, şimdi ekonomik özgürlüğüm var ve kendi, hani, k kazandığım parayı harcamasının mutluluğunu hiçbir şekilde tarif edemem ben size. Yani gerçekten, eee, çok, eee, böyle güven, öz güven, eee, hani, anlatamam yani kelimelere sığdıramıyorum ama üç kuruş ama beş kuruş hiç önemli değil ama ben kazanıyorum onu. Ben kazanıyorum onu. Onun için de çok da mutluyum. Yani yaşımın altmış beş olmasına bakmayın. Çok hiç kendimi öyle hissetmiyorum zaten. Örüyorum. Burada çok tanıdığım çevre ediniyorum. Gittiğim pazarlarda inanılmaz güzel, kalbi güzel insanları tanıyorum.